Merhabalar, ben Aybars Arsız. Sene iki bin yirmi dörttü. Babamı kaybettikten sonra annemle Afrika'da yapayalnız kalmıştım. Babamı kaybettim derken ölmedi. Pavyona giderken kaybolmuş namussuz. Annem de Nijerya asıllı tabi. Annemle yalnız kalınca evin tek erkeği de ben kalmıştım. Para lazımdı öncelikle. Annem bir gün Pele döneminden girmiş ve beni derinden etkilemişti. Hatta Maradona ile aşk bile yaşamışlar. Elini çok iyi kullanıyordu gavur demişti. Orayı anlamadım ama neyse. Hedefim futbolcu olmaktı. Futbol kulüplerini araştırırken dünyaya nam salmış, kulüp olarak köklü tarihe sahip olan Çorum F K'yı gördüm. İlk hedefim Çorum F K'da futbolcu olarak başlamaktı. Tabi birazcık zayıftım. Belki beni sıska diye alamayabilirlerdi. Futbolcu olarak hedef koyduğum sene Afrika Kupası düzenleniyordu. Bir yolunu bulup Türkiye'ye gitmeliydim. Öncesinde Çorum F K'da oynayabilmek için gerekli şeylere baktım. Gerekenler haftalık iki buçuk kilo leblebi tüketmekmiş. Yılda bir kez Ankara'ya ziyaret gibi şeyler de vardı tabi. Yapacağıma inancım tamdı. Tam Afrika Kupası bitti ve oyuncuların döneceği otobüse bir şekilde sızmam gerekiyordu. E ben de günlerce nasıl gideceğimi araştırıyordum tabi. Bu kadar araştırmayı insanlık adına yapsam Afrika'da su problemini çözerdim. Sonunda da bulmuştum. Türkiye'de bir kulüp varmış. Her siyahi transfer ediyor diye bir haber gördüm. Kendime hemen iki kilo siyah bir boya almıştım. Anadan üryan her yerimi boyadım. Sıra otobüse binmekte kalmıştı. Bu takımda kim derken Beşiktaş diye bir kulüp olduğunu gördüm. Tam kafilenin yanına girip yanlarına fotoğraf çekilmek için gidip bir şekilde otobüsün bagaj kısmına girmek istiyorken beni bir anda apar topar otobüs kalkıyor diye otobüse kendileri bindirmişti. Ne olduğunu bir türlü anlamadım. Yanımda Beşiktaş'ın futbolcuları da vardı. Kimse benim topçu olmadığımı anlamadı. Öncesine bana acıyıp aldılar sandım ama alakası yoktu. Havalimanına gidip uçağa kadar binmiştim. Ve sonunda Türkiye'ye kadar gelip Beşiktaş antrenmanına kadar çıkmıştım. O ana kadar kimse benim futbolcu olmadığımı bana sen kimsin diye sormamıştı. Takım antrenmana çıkıp herkes bizi alkışlamıştı. Afrika'nın gururu diye. O ara Santos hocamız gelmişti. Uzun uzun bakıştık. Herhalde beni anladı. Götüme tekmeyi atıp gönderecek demiştim ki o ara who are you diye bir soru yöneltti. Mükemmel İngilizcemle birlikte heyecan yapmıştım tabi. Ben de my, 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 my fucker mother yav demiştim. Santos özgüveni sevdim evlat demişti. Adamın içinden Afrika sokaklarından Rıza dedi çıktı lan resmen. Takımla birlikte antrenmana çıktık. Ersin diye bir kaleciyi bize verdiler. Arkadaş her geleni yiyor. Neyse hoca beni soktu. Ersin diye bir kaleciyi bize verdiler. Arkadaş her geleni mi yer insan ya?
Her geleni yiyordu. Neyse hoca beni oyuna soktu. Takım da ayıkmadı benim futbolcu olmadığıma. Forvet olarak girdim. Abubakar sanıyorlardı resmen beni. Kalede Ersin var tabi. Aldığım topu vuruyordum. Ersin de içeri alıyordu. Neyse antrenman bitti. Santos hocam bu delikanlı artık bizim as forvetimiz dedi. Estağfurullah hocam dedim. Kulağıma yanaşıp bu kadar alçak gönüllü olma. Burası İstanbul. Burada seni s**lerler dedi. Koskoca Santos Türkçe küfür etti arkadaş. Takım o an en büyük forvet bizim forvet diye tezahüratlara başladı. Ben de beni övüyorlar sandım. Kilolu olduğum için diyorlarmış meğer şerefsizler. Bilinmeyen bir numara aradı. Ben Abubakar dedi. Ben de Aybars Sokar diye karşılık verdim. Meğersem gerçekten Abubakar'mış. Beni gelip dört kişi bir güzel dövdüler. Ağzıma sıçtılar. Antrenmanlara uzun zaman çıkamadım. Tam lig başlayacak. Antrenmanlara çıkacaktım ki takım beni bir anda alkışladı. Yeni transfer sanmış salaklar. Adamlarda o kadar siyahi var ki her geleni transfer sanıyorlar. Neyse antrenmanlarda Santos hocam bana fırsat vermişti. İlk maçıma çıkacaktım. Mahalleden eski arkadaşım Ndombele ile biraz hasbihal yaptım maç öncesi. İşte o konuşmalar.
Salamun aleyküm Aybars. Hoş geldin Beşiktaş'a. Seni gomk çok güzel. Aleyküm selam N D O naptın kardeş? Kaç pizza yiyorsun günde? Bu ara zayıfladın sanki. Ya sorma, Okan hocam bana kızdı, bir öğünde yedi pizza yiyorum, çok açım hüyü. Allah gözünü doyursun kardeşim, ben de takılıyorum işte, arada top geliyor vuruyoruz. Adamlar siyahi görünce altın gözüyle bakıyorlar. Afrika Uluslararası toplantısı katılacak mısın? Ya tuvalet gitmiştim, kaçırdım toplantıyı. Tartıya çıktım, yedi kilo sıçmışım.
Ndombele hasbihalı sonrası Santos hocamın bana bir öğütü vardı. Eğer kiloyu verirsen seni maça çıkarırım evlat demişti. Ve yüz on beş kilonun on beş kilosunu fazlalık olarak gören Santos hocam antrenman maçı yaklaşırken ki fırsat da verecekti o maçta bize. on beş kiloyu vermem imkansızdı benim için. Ve bu on beş kiloyu nasıl vereceğimi inan hiç bilmiyordum. Çıkardıkları tartı bozuluyor. Nereye bassam yer yerinden oynuyordu. Bir gün antrenmanda Cenk Tosun'la girdiğim mücadelede Cenk Tosun'u sakatlamış ve takımda forvet kalmamıştı. Tam dedim ki sonunda beni oynatacak. Eminim yani o maça çıkacaktım. Antrenman maçında fırsatı ben yakalayacaktım ki duyduğuma göre Necip Uysal'ı oynatacaktı. Yapacağımız son antrenmanlarla birlikte Necip Uysal'la Necip Uysal'a bir omuz çakmış ve Necip Uysal Beşiktaş'tan Küçükçekmece'ye kadar yuvarlanmıştı. Ama ne olduysa bu adam bir türlü sakatlanmıyordu. Kaleci eksikti, kaleciye giriyordu. Forvet eksikse forvet oynuyordu. Santos hocam Necip'i forvet oynatacağım diye diye sonunda lanet olsun dedi. yüz on beş kilonun elli gramını vermeyen ben o maça çıkacaktım. Santos hocam o fırsatı bana vermişti. Maç için dört gözle bekliyordum. Çünkü alacağım parayla ne pizzalar ne hamburgerler. Ağzım sulandı lan. Neyse. O maçta en az bir gol atma hedefi koymuştum. Belki o golü atıp oradan bir kız arkadaşı edinebilirdim. Neden olmasın?
Beşiktaş adına, Çorum F K'nın gururu adına Çorum için o maça çıkacak ve o maçta güzel gollere imza atacaktım. İyi seyirler. Evet, videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Aybars Arsız'la birlikte maçlara başlayacağız. Santos hocamız bize bakalım ne gibi süre verecek. Verdiği süreleri değerlendirebilecek miyiz? iki değil bir doksan boyunda yüz on beş kilo bir futbolcunun, adı üstünde futbolcu, ne yapacak? Merakla bekliyoruz. Beşiktaş'ın oyuncusu mu olacak yoksa Beşiktaş'tan kiralanacak veya satılacak mı? Görmüş olacağız hep birlikte. Bu arada Hearts of Iron dört oyunu çekilişimiz devam ediyor. Mart ayında çekilecek olan oyunumuz için açıklamaya koyduğum linkten Hearts of Iron dört çekilişine katılabilirsiniz. Yapmanız gereken çok basit üç tane şey var. Aslında bir tane daha var. Ee, kanalımıza abone olup o videoyu beğenmeniz ve çekiliş yaptığımız o videonun altına da katıldım yazmanız yeterli olacaktır. Herhangi bir şey de yazabilirsiniz. Çok da önemli değil. Ve yaptığınız yorumla birlikte tabii ki abonelikten çıkarsanız da çekilişe hala katılmamış oluyorsunuz. Bazı arkadaşlarımız maalesef ki öyle bir durum yapıyor ama hani hiçbir man- manası yok. Abone oldum deyip çekilişe katıldım deyip ondan sonra abonelikten çıkmanızın bir anlamı yok arkadaşlar. Çekiliş bitene kadar bu üçünden üçünü de yapmanız gerekiyor. Bir de açıklamada bulunan linkten de Discord'umuza katılmayı unutmayın. Çünkü çıkan çekilişi Discord üzerinden vereceğim için kod veriyoruz, Steam kodu. E, zaten Steam üzerinden de vereceğiz O dördü. E, Steam üzerinden verdiğimiz için de Discord için katılmamızı, sunucumuza katılmanızı unutmayın. Rica ediyorum. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum ve videoyu beğenip kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Bu videoyu bu, bu ana kadar izleyen herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, ikinci bölümde ne olacak ben de merakla bekliyorum. Bakalım ne göreceğiz. Ee, editi çok uzun sürdü arkadaşlar. Neredeyse bir günümüz alıyor. Yazması, metinlemesi, seslendirmesi e, gerçekten zor ve prodüksiyonu da ayrı bir zor. O yüzden hepinize destek istiyorum. Destekleriniz önemli. Tekrardan teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.